Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Ahmet'in kanalına hoş geldiniz. Şu anda Ahmet kamera arkasında bize sorular soracak. Bugün arkadaşlar başlıktan da anladığınız üzere bir soru cevap videosu çekeceğiz. Ee, yanımda Yusuf var kardeşim, kuzenim Cihan, yani Ahmet'in kardeşi, ben Deniz, Ayşegül, yine C- Cihan'ın ve Ahmet'in kuzeni. Bu da Mustafa kardeşim, bunlar ikisi benim kardeşlerim. Köye geldik bugün, dedik ki böyle bir video çekelim.
Yusuf abisi ben.
Tamam, neyse. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ahmet arkadan bize sorularımızı soracak. Başlayalım.
Evin en uyumlusu kim?
Tamam, sırayla cevap vereceğiz. Önce uyumsar dediği, şimdi ben biraz şey yapayım. Uyumsar yani en akıllısı, en sakin kişi kim?
Cihan.
Bizim evin. Hayır, bizim evde.
Sizin evin.
Ailede Yusuf mu, Mustafa, sen mi, Mustafa?
Umut.
Tamam. Sizde?
Bizde babam.
<laughs> Ben de bizim evde şey, Mustafa biraz uyumsar. Evet.
Mustafa.
Babam.
Tamam. İkinci sorumuza gelelim.
İkinci sorumuz. Benim kaç abonem var?
Güzel. Tamam. Cevapla.
Sekiz. Beş diyorum.
Sekiz.
Sekiz.
Doğru cevap mı?
On.
On mu?
Ne ara oldun lan sen?
<laughs> Tamam, neyse.
Yani YouTube'a kaç video attım?
Evet, baş diğer sorumuz.
Bununla birlikte.
Yusuf'la, Yusuf'la. Yusuf, Yusuf başla.
Yusuf, bununla birlikte kaçıncı video olacak?
Ben başlayabilir miyim lütfen?
Tamam. Hayır, dur dur.
Ben diyeyim bari.
Dur bir.
Yusuf.
Ben diyeyim. Beş. Beş. Ben de beş.
Cihan.
Yedi.
Beş. Beş, beş, beş. Yüzde yüz beş.
Aa.
Ben mi doğru cevap?
Üçümüz.
Yok, sen yanlış.
Kaç?
Beş.
Beşti.
Beş mi?
Bununla birlikte beş olacak.
Tamam. Güzel bir oldu.
Aynen.
Evet. Üçüncü sorumuz ya da dördüncü sorumuz, neyse.
Üç dört fark etmez. Şimdi.
Güzel oldu.
Evin en büyüğü kim?
<laughs>
Çocuklar olarak.
Çocuklar olarak söyle.
Yusuf. Ben.
Hayır. Neyse, tamam, evet. Sizde.
Ben.
Ben.
Ablam.
<laughs> Yusuf hariç hepimiz doğru cevapladık.
Evet.
Evet.
Evin en güçlüsü kim? Çocuklar olarak.
Ee, ablam.
<laughs> Evet.
Çocuklar olarak ben.
<laughs> Ben.
Çocuklar olarak ben ablamı dövüyorum evde.
<laughs> Tamam.
Evet.
Güzel, otur gel şuraya.
Evet.
Ben de abimi dövüyorum.
Evet. Tamam, neyse.
Yok, dövelim.
Evet, diğer sorumuz.
Şimdi değişik birisi en çok doğru bilen buraya gelecek.
Tamam.
Bu soruyu bilen yerine geçecek.
Hmm, nasıl bir soru olsa?
Güzeldir. Yapmadım.
Hmm, düşüneyim. Zor bir soru olsun diye. Şimdi size soru soracağım. En yakın cevabı bilen alır.
Tamam.
Şu anda kaç dakika oldu?
Şu anda. Tamam.
Video başlatın.
Aynen, videoyu başlatalı kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu? Dur bir. Gelir gelir.
Hayır, gel buraya.
Yusuf.
Gel buraya Yusuf, yoksa eğlenirsin.
Kaç kaç dakika oldu?
Ortalama bir cevap yok.
Hadi. Hadi.
Tamam Yusuf.
On mu?
On. Evet.
Ben beş diyorum.
Yok. Tamam, ben de altı diyorum.
Ee, ben dört.
Tamam. Şimdi doğru cevap.
En yakın cevabı Mustafa verdi.
Kaç?
Dört buçuk.
Bu babanın telefonu mu?
Ama dört yirmi iki yirmi üç. Evet. Mustafa gel.
Gel şimdi sen soracaksın soru.
Ben mi? Yok ya.
Evet, soruları.
Ahmet sorsun, ben soramam.
Tamam. Sen kimin yerine, senin yerine kim şey olsun?
Ne?
Soru soracağım.
Şimdi gel.
Bilen geçecek yine.
Tamam.
Ahmet Facebook'ta kaç tane aman YouTube kaç tane
Yok ben direkt e, peki
Ha, Facebook'ta, Facebook'ta kaç tane arkadaşım var?
abonen oldu?
Senin mi?
Ne bileyim biz, Allah Allah.
Ben dört.
Sekiz.
Ya ne, ne sen yoksun.
tam
Sekiz.
Evet Cihan.
hay dur be dur dur dur
Geç bir geç bir geç bir.
Dört.
Sen Ayşegül abla.
Yedi.
En yakın cevabı Yusuf buldu.
dur be oyun dursun ama annesi.
on üç, on üç. on üç tane arkadaşım var benim Facebook'ta.
Tamam şimdi.
Gel, soruları sormak istiyor musun soru?
Şimdi hayır, şimdi sen de.
Tamam, ikiniz kaldınız.
Hayır. Tamam. Ya ben sormak.
Şimdi dur. Hmm.
Evet, sen.
Peki dur be. Şöyle bir değişim yapabilir miyiz? Cihan gelip ben mesela birini seçsin. Cihan gelip mesela ben Cihan'ı seçtim. Ya da ablamı seçtim.
Yok, yok öyle.
Gelsin buraya şey.
Bak, zombi C E O'da kaç arkadaşım var?
Çüş ne bilelim Ahmet.
Aynen. Biraz şey sor.
Ben, ben biliyorum ama.
Tamam. yirmi bir diyorum. yirmi bir.
Ayşegül abla.
yirmi beş.
Oo Cihan gel bakalım.
Kaç?
dokuz.
dokuz mu?
Oha.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel.
Soruları soralım. Geç Ahmet oraya.
Evet hadi gelin. Geçin.
Vallahi dokuz ya nasıl bilemezsin?
Zor bir soru soracağız arkadaşlar şimdi.
O kadar da çok olamaz ya.
Ne söyleyelim sizce?
Biraz yaklaş otursunlar.
Söylüyorum öyleyse.
Dur. Evet.
Mustafa'dan başlayalım. Mustafa, hangi kaçıncı sınıfa başlayacaksın?
İkinci.
İkinci sınıfa başlayacaksın. Yusuf sen kaçıncı sınıfa başlayacaksın?
Birinci.
Bir mi?
Sekiz.
Sekiz. Ahmet?
Dört.
Dört.
Gel güzel dur.
Tamam. Hangi okula gidiyorsun? Mustafa?
İnan ilkokulu.
Ne?
İnan.
Ne?
Ana. İnan ilkokulu.
İnoni.
<laughs>
Ne o?
İnönü. İnönü İlkokulu. İnönü.
İnönü. Heh. Yusuf?
Şehirler.
Şeyden.
Ayşegül abla.
Hedef.
Hadi. Ahmet?
Yunus Emre.
Düzgün otur Ahmet. Peki.
Güzel dur.
Em,
Susun susun, hiç kimse beğenmeyecek. Abone olmayacaklar, susun.
evin en yaramazı. Ahmet.
Ben.
<laughs> Yusuf.
Ayşegül. Yusuf.
Kim? Hadi. Tamam.
Ablası.
Ben Yusuf.
Yusuf mu diyorsun sen de?
Aynen.
Yusuf ablası. Mustafa. Mustafa sen Yusuf'u dedin. Ahmet de kendisi dedi. Herkesin cevabı doğru olabilir. Şimdi bu sefer benim.
Tamam.
Ee, Ahmet saat kaçta YouTube'da başladı? Mustafa?
Dört.
dört. Saat dörtte. Yusuf?
Ben soruyorum diyeceğim.
Dört. Yok.
Yusuf? Yusuf?
E, e, soruyorum.
Dörtte değil, dörtte değil.
Yus Mustafa tamam. Yusuf?
Hayır, Mustafa demek istedi ki dört saat önce.
Önce.
Tamam Yusuf.
Bir, yirmi beş.
Tamam. Ee, saat dokuz buçuk ona yakın.
Ahmet.
On bir.
Herkesin cevabı yanlış.
Benimki doğru herhalde.
Saat dokuzda başladı.
Ben. Ben.
Hocam ben.
Saat dokuzda başladın Ahmet.
Hocam ben biliyor musun?
dokuz yirmi beşte senin YouTube'luğunu gördüm. dokuzda başladın öyleyse.
Tamam, o zaman ben soru soruyorum.
Yok Cihan bak. Ben tam on birde başladım.
dokuzda başladın. Ben dokuz yirmi beşte senin çektiğin videoyu gördüm.
Son, son sorucumuz.
Evet. Ee, soruyorum.
Evet. Ne sorabilir? Ne sorabilir?
Evin en akıllısı kim?
Ben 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 ben.
Evet, Mustafa'dan başlayalım.
Tabii ki de ben. Tabii ki de o.
Yusuf. Cihan.
Ben.
<laughs> Ahmet.
Ben.
Tamam. Ee,
En sevdiğim şey.
En sevdiğin şehir.
En sevmediğin arkadaşın kim?
Mustafa.
Mustafa başla. Güzel durun ya.
Ben mi?
Ahmet.
Ee,
Düzgün ol.
Benim videom.
Hava atma, düzgün otur.
e, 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 e,
En sevmediğin arkadaş.
Hmm.
Demek ki yok. Var mı?
Yok.
Yusuf senin.
En sevmediğin.
Ali Tarık, Ali Tarık.
Tamam.
Tamam.
Yusuf.
Yusuf senin.
Ne? Ne ne? <laughs> Nereye ne?
Soru neydi soru? Diyor ki en sevmediğin arkadaşın.
Ha. Şimdi
Ay.
Adnan abi.
En sevmediğin arkadaşın Hakan abi değil mi?
Ee,
İyi de.
Ben İlhan.
bir de hiç kimseye söylemek yok, tamam mı?
<laughs> Kamera arkası. Niye Adnan'ı sevmiyorsun?
Neden ki?
Seni dövüyor mu?
Evet de bir bunu YouTube'a atacak.
O senin kuzenin, arkadaşın diyoruz biz.
Aynen kuzenin YouTube'a atacak bize.
Ha.
Dur bir çayı vereceğim az bekle Mehmet.
İhsan.
Tamam.
Dur bir, dur bir.
İhsan.
Dursun bir.
Benimki İl... İhsan mı? Aynen İhsan.
Yok benim dediğim o kötü arkadaşım var ya, İhsan. İhsan. Ben de
Tamam.
Ahmet en sevmediğin arkadaş.
Benim Ali Kemal Adrian ondan sonrası.
Bir tane, bir tane. Kaç tane? Bir. Kaç tane?
İki tane tamam.
Bir de kendimi de sevmiyorum.
Tamam. Ee, burada sorularımız bitmiştir. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer otuz like gelirse arkadaşlar, sus,
otuz bin abone.
otuz like.
hayır susun söz.
İkinci.
otuz like gelirse bunun ikincisini çekeceğiz ve daha güzel şeylerle geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Ve
Bye bye.